Herkese merhabalar. Bugün size bir <laughs> yemek yapma bir dakika. Salçalı makarna yapacağız. Şöyle salçamız. Reklam değildir. Şöyle. Suyu koymuştum. Su önceden koymuştum. Kaynamış. Ben bunu nasıl taşıyacağım diye düşünürken. Oh. Bakın duman çıkıyor. Şöyle. Fazla suyu kaynatma tencereye göster falan ayrı çekmedim. Şöyle su var içinde. Şimdi su içine makarnaları atalım. Ne yazıyor? on ve on iki dakika arası. Bir de her tarafa dağılıyormuş. Of, her zaman böyle açılma ya. Şöyle döküyoruz. Hepsini yaptım. Bakın. Kaşık. Şimdi ocağımızı altını açalım. Su zaten sıcak olduğu için şu arkadaşlar görüyorsunuz şu kısıklık yeter. Şimdi biz bekleyelim.
Şimdi biz on iki dakikada resim çizelim. Tamam, çizelim. Boy, ama boya yok. Çantamda evde. Ne yapacağız? Saçımızı yapalım. Şöyle. Toka düştü. Saçlarım. Au. Uf, çok dolaşık. Au. Şimdi şu görüntüyü görüyorsunuz. Neyse dolaşık diyorsunuz ama işleri düpdüğüm. Daha sabah taradım ya. Ne ara ah oldu böyle. Bak şimdi içine tarak geçmiyor, tarak. Of. Siz short shorts videolarımda görüyorsunuz o kadar güzel saçları. Onun için işte taramak için bir saat uğraşıyorum. O saçlar yoksa peruk mu? Bak <laughs> arkadaşlar, saçları peruk mu diye soranlara bakın. Değil. Bakın şimdi.
Arzu! Ne? Bir gelsene bir.
Bak. Şöyle.
Çak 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 çak.
Şöyle. Makarnaya bakalım. Makarnadan dumanlar çıkıyor. Aa, yumuşamış. Lan beş dakika olmadı koyalım. Ne beş dakikası? iki dakika olmadı. Tit sürelim mi? Allah düşüyordum. Tit. Aa, bu mu? Ah. Gelin.
Arkadaşlar siz burada bekleyin, ben geliyorum. Ee, <laughs> geldim. Bakalım, bakalım. Olmadı bir türlü. Videoyu kapatıp devam mı ettirsem? Ne yapsam? Ben niye makarna yaptım ya? Of. Aa dur, makarna tuzla yağ atayım. Tuz burada. Yağ ve şurada tuz. Oh, alamadım. Oh.
Ne yapıyorsun?
Makarna yapıyorum. Şunun içine biraz yağ dökelim.
Hepsini mi döktün yoksa makarnanın?
Evet.
Anneciğim hepsi çok geliyor. Anlatamıyor muyum ben sana? Tencereye sığmıyor. Geçen sefer de söyledim sana bunu. Biraz daha su koyman gerekiyor ona.
Zaten ağzından
Biraz daha su koyman gerekiyor.
karıştıralım. Salçamız bakalım. Kapat. Bekleyelim.
Oyun oynayacağım ya. Arkadaşlar zaten oyun açılıyor burada. Arkadaşlar bazıları yorumuma... Ha, bir de ben bir şey anlatacağım. Bazıları edit yapıyorum bak, edit. Edit diyorum. Edit yaptığım videolarda aa çalıntı, aa çalmış. Abi bak, ben açıklama videosu, shorts videosu attım. Ben size saygılıyım. Siz de bana saygılı olun lütfen dedim. Ve aradan bir gün geçti. Yine aynı çalmışsın çalmalar. Yeşil ekran capcut diyemiş. Capcut'tan yaptım. Bazıları çok gıcık oluyorum. Kaşıktan hissettim daha sert. Arkadaşlar o yüzden bana saygılı olun. Bak on iki yaşındayım. Benden küçük olanlar var. Ama <laughs> annemin cilt bakım petleri <laughs> yere düştü. Allah'tan yerde halı var. Su kuşu gibi. Azevere. Ses de çıkmıyordur. Böyle. Bu da üç tane var böyle. Oo. <laughs> Çok güzeller. Of, pişmedi. Video çekeli on bir dakika olmuş. Hastayım bu arada. Ve dişim çok ağrıyor. Geçmiş olsun için bir ee, geçmiş olsun yazalım yorumlara. Ve abone olalım. Eğer yorumlar kapalı olursa abone olup like atalım. Eğer yorumlar açık olursa ee, neydi? Geçmiş olsun. Benden küçük olanlar abla yazsın, istemiyorlarsa yazmasın. Geçmiş olsun ve nazar boncuğu <laughs> koyun lütfen. Tabii size emretmiyorum. Şu kendi boydan çek.
Bugün böyle bir kombinim vardı. Altında da şöyle crop terlikler. Şöyle gözükmüyor ki. Bakın. Ucu kapalı terlikler var ya ya onlardan görebildiyseniz de gördünüz. Yani kombinim böyle. Altında tight var. Tight'ım Nike. Şimdi toplayayım mı ya? Toplayayım, dur bir dakika hemen geliyorum. Buradaymış zaten toka. Çek elini sağ beni getir yanıma. Ben kendimi toplarım kendi başıma. Ben çok tatlı oluyorum. Evet. Evet. E. Anne. Güzel oldu ama. Çek elini sağ beni getir canıma. Ben kendimi toplarım. Nasıl olmuş bacım? Bu arada okulumdan izleyenler olabilir, sınıf arkadaşlar falan. Dilşat Rafizade. Bak, Dilşat Rafizade Ortaokulu. Çek elini sağ beni yetti canıma. Bakın, bakın. Çek elini sağ beni yetti canıma. Makarnamız pişmiş mi? Bakalım bir tane makarna bize. Bölünüyorsa pişmiş. Bakın bölündü. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım, bölündü. Çekiyorsun beni gitti canıma. Ben kendimi toplarım kendi başıma. Of, saçma olmadı. Ben çok takıntılıyım. Şu anda böyle kötü gözüküyorum ama ama görürsünüz şimdi. Çekildi sağ beni gitti canıma. Şöyle biraz alalım. Ha, bak bu sefer güzel oldu, kısa. Çek elini sağ beni yetti canıma. Ben kendimi toplarım kendi başıma. Çek elini sağ beni yetti canıma. Ben kendimi toplarım kendi başıma.
Makarnamıza bakalım. Ay sert. E, çiğ. Buna bakalım. Bu da çiğ. beş dakika, tam beş dakika beklesin. İçeride müşteri vardı, onun konuşma sesleri geliyor. Aa, buram kaşındı. Bakın burayı gecesine kısırmış. <coughs> Burnum da tıkalı. Ben bugün öleceğim galiba. Allah korusun tabii. Tur atalım biraz. Bir girdi benim kendi başıma. Arkadan ama müzik sesleri geliyor. Şu benim mikrofonum. Ebru Yaşar'ın şarkısı çıktı. Çek elini sal beni yetti canıma. Ben kendimi toplarım kendi başıma. Of, makarna da bir pişmedi. Video çekeli kaç dakika? Oo, video çekeli on yedi dakika. Çek elini sal beni yetti canıma. Çek elini sal beni yetti canıma. Ben kendimi toplarım kendim. Ay ağzım şarkı alıştı, taktım şarkı. Takalım. Yırtılmaz ki, yırtamazsınız bunu. Bakın yırtılmıyor. Bakın şimdi yırtılmaz. Bir tane daha bakalım. Bölelim. Bak bu rahat bölündü. Burası. Bu, bu da rahat bölündü. Çiğ. Fazla çiğ değil. <laughs> Burada tıkalıyor. <coughs> Çek elini sağ. Tuzu eksik.
Arkadaşlar şimdi içimden bir şey söyleyeceğim. Tahmin etmeye çalışacağım. Dedim. Ne dedim? Tahmin edin, yorumlara yazın. Bir daha söylüyorum. İki kere tekrar ettim bunu. Hadi baş harfi verim A. Ne dedim? <laughs> Yazın. Gerçi yorumlar kapalı oluyor. Yavrum kaldır kollarını teslim ol. Etrafın sarılı. Ya videoyu çekeli kaç? Göremiyorum ki, küçücük yazıyor. on dokuz dakika, tam yirmi dakika oldu şu an. yirmi dakikada şu pişmedi. Tıt tıt. Bir tane daha aldım. Böyle. Ama bak bu çok rahat böyle yumuşacık böyle. Böyle olmuş. yirmi dakikada olsa olmuş. Baktım altına. Süzgeçimiz. Süzgeci hepsini bir anda dökmeyeceğim tabii ki. Şöyle bir katlanan süzgeç. Bakın. Kollarını teslim ol. Etrafı sarılı. Tamamdır. Şimdi lavabo içine koyalım. Şöyle bakın. Gerçekten de annem dediği gibi çok gelmiş. Oo, buhar odasına döndü. Ha.
Kaldı daha çok. Buhar odası oldu.
Ne oldu? Pişmedi ki bu daha.
Oldu. Oo. Tattım.
Hı hı. Mayonez var mı?
Alıp gelirim şimdi.
Ben alıp geleyim. Bir şey istiyor musun?
Yok. Of, elim yandı. Müzik son ses. Bam. Aa! Of, elim çizildi. Of, şöyle yukarı bir vurdum. Müzik son ses. Aa! Bütün Allah'ım. Bütün makarnalar. Essela. Of ya. Of. Neden böyle oldu? Of. Şuranın haline bir bakın Allah aşkına. Bu ne? Bunlar da çöp artık. Bir halimiz yok ya. Aslında yıkanır yenir ama ben yemem. Aa, tiksinirim. Şu kadar bir avuç. Sabret artık sonra ben öptüreceğim bu evin yollarını. Bu şarkının yazarını bilmiyorum. Şöyle bir. Bu arada ellerimi temiz yıkadım. Olur. Au! Bakın işte böyle oluyor. Şey nasıl döküldü? Böyle hepsi katlandı. Şöyle şöyle alalım iyice, tamamdır. Müzik son ses. Aa! Ya bugün çok sakarım ben. <laughs> Bir şeyimiz. Şey adını unuttum. Tabak. Tabağın adını bilmeyen de. Yani. Sabret. Yavrum kaldı. Şu kadar. Bu yıkanmışlar. Bakalım. Olmuş. Şunlar da dökül.
Aa, niye bunu içine döktüm? Of! Of, mal mıyım ben? Burası ıslandı. Oh, mis gibi koktu. Kaşığımız. Bunlar niye çıkmadı? Yapışmamış da. Of! Çıkmayanlar da çıkmasın. Ne yapayım? Saatim ıslandı. Yanlışlıkla annemin cilt bakımı önüne sildim. Tabi lavaboya yine çok dökülenler olmuş. Yavaşça dökelim. Burada. Oo, bir tencere makarna. <laughs> Bir hafta yeriz bunu. Şaka şaka, bir hafta yemek durur mu? Tuz eksik. Salça sosu yapacağız ya. Allah katarız tuz. Kim o?
Şşş, sakin ol lan.
Sus, video çekiyorum.
Ne çekiyor?
Sus video.
Gördün mü? Lan dur.
YouTube'a atacağım.
Silahları göre geldi bak, onları sil çektin mi?
Ya of! Çekmem. <laughs> Çıkmadı. Kuzenim geldi. Tabii YouTube'da herkes gösterince ihlal gelir. O yüzden bir tek annemi gösteriyorum. Bir de dayımı. Salça sosu yapalım. Tavamız. Bu tava küçük. Şu iyi. Tamam. <coughs> Makarna boğazıma kaçtı.
Ay.